Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere sadece iki malzemeden oluşan sufle tarifimi vereceğim. Gördüğünüz üzere iki tane yumurta akı, sadece akı ama asla sarısı içerisine karışmayacak ve 1,5-2 yemek kaşığına yakın kahvaltılık çikolata. Bunu istediğiniz herhangi bir marka olarak da kullanabilirsiniz. Kahvaltılık çikolata olarak söylüyorum. Şimdi ben öncelikle suflemin malzemelerinden olan ilk malzemem 2 adet yumurta akını, asla sarısı karışmamış 2 adet yumurta akını kabımın içerisine alıyorum ve bunu mikserle çırpacağım arkadaşlar. Köpürene kadar çırpmam gerekiyor. Evet, şimdi çırpıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çevirdiğimde akmıyorsa olmuş demektir. Kıvamını göstermiş oldum size. Şimdi hemen ne yapıyorum? İçerisine çikolatamı hafiften fırına ekleyip fırında biraz ısıttıktan sonra hiç benmari usulü olarak uğraşmanıza gerek yok. Hemen içerisine katacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyorum? Hemen akışkan hale getirmiş olduğum çikolatamı farklı bir kabımın içerisine alıyorum. Çok pratik, çok kolay ve çok leziz olan iki malzemeli sufleyi mutlaka deneyip uygulamanız lazım arkadaşlar. Çocukların çok seveceği, anlık gelen misafirlerinize hemen şipşak yapabileceğiniz tatlılar arasında yer alıyor. Bir de tabii ki malzemeleri evde bulunan malzemeler. O yüzden hiç sıkıntı çekmeden rahatlıkla dolabınızdan alıp malzemelerinizi uygulayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada asıl önemli olan şey köpüğümden azar azar alıp eklemek olacak. Şöyle. Bunu mutlaka spatula ile yapmak gerekiyor. Çünkü spatula ile yapmazsanız eğer çırpıcıyla falan yapmak isterseniz olmaz. Hemen birbirine köpüğünü söndürerek karışmış olur. Bu da olmaz arkadaşlar. Suflenin asıl amacı zaten ıslak kek gibi olmasıdır. Ben sufle kalıbı değil, güveç kalıbı kullanıyorum bu konuda. Dileyen sufle kalıbı da kullanabilir. Ya da farklı bir boy şeyde de Nescafe fincanlarında da deneyebilir. Evet. Şimdi şu şekilde köpüğümü hiçbir şekilde söndürmeden hareket ediyorum.
Bir de bunu sıcağı sıcağına hemen yemek gerekiyor. Yoksa kabaran sufleler bekledikçe sönecektir arkadaşlar. Zaten sıcak keyifli yeniyor. Onu da belirtmek istedim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi hazır. Ve hemen ne yapıyorum? Şu şekilde fincanlarımı, daha doğrusu güveç kalıplarımı çıkarttım. Bunları biraz tereyağı gezdirerek daha sonra üzerine biraz da kakao ekleyerek kalıbımı tamamlamış oluyorum. Evet, tereyağını dışarıda tuttum ki daha rahat gezdirebileyim içerisinde diye. Siz de öyle yapabilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi biraz kakao gezdireceğim. Kenarlarına ve içerisine. Evet, şimdi de hemen azar azar kalıbıma döküyorum. Evet arkadaşlar, sadece 3 kase çıktı çünkü benim kalıplarım geniş. Eğer siz sufle kalıplarında yaparsanız bu daha fazla çıkacaktır. Ya da malzemeleri daha fazla ekleyebilirsiniz. Anlık yenen bir şeydir, o yüzden az yapmak en makbulüdür. Şimdi şöyle göstermek istiyorum. Bir parmak kadar su ekliyorum.
Evet, yani 1 santim kadar su ekledim ve 200 derece ısıtılmış fırınımda 15 dakika kadar pişireceğim ve size tekrar göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar tabii ki ben videoyu hazırlarken biraz söndüler ama muhteşem bir lezzet. Bildiğiniz çikolatadan yapılıyor. Şöyle güzelce bir resimleyeyim istedim. Sönsün, hiç önemli değil. Bunun lezzeti bile yeterli. Evet, şöyle kıvamını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın muhteşem bir kıvamı var. Mutlaka deneyiniz, çok lezzetli. Hepinize afiyet olsun.